Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün fırında kılçıksız hamsi yapacağım. Hazırlamaya başlıyorum. 1 kilo temizlenmiş hamsim var. Şöyle tuzunu atıp karıştıracağım. Tuzunu bir karıştırayım. Şimdi hamsileri birbirine yapıştıracağım. Bu şekilde. Ondan sonra mısır ununa batıracağım. Bu şekilde iki tane hamsiyi böyle birbirine kapatıp biriktireceğiz. Şimdi birikenleri unlayıp tepsiye alayım. Tekrar devam edeceğim. Yağlı kağıt sermiş olduğum tepsiye bu şekilde unlayıp tepsiye dizeceğim. Evet, hamsilerimi tepsiye döşedim. Üzerlerine şöyle soğan dilimleyeceğim. Önce tabanı dilimleyeyim bari. Soğan dilimlerim de hazır. Biraz da çok az bir şey tereyağı dilimleyip atacağım balıkların üzerine. Parça parça şekilde.
Tereyağlarımı üzerlerine koydum balıkların. Şöyle 1-2 kaşık da sıvı yağ dökeceğim. Çok kuru olmasın. Isıtmış olduğum fırına veriyorum arkadaşlar. Hamsilerimiz fırından çıktı. Çok da güzel kızardı, nar gibi. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın.